Merhabalar. Bugün size bir okulda, bir ilçede, bir ilde, bir sınıfta bir LGS denemesi nasıl yapılır? Bunun baştan sona bir videosunu çekeceğim. İlk olarak bir öğrenci veri isimli bir Excel'imiz var. Buna ilgili öğrencilerimizi dolduruyoruz. Doldurma şekli aynen bu şekilde olacak. Hiçbir yapıyı bozmuyoruz. Burada OPAC ID yazıyor. Bu alana TC kimlik numarası veya öğrenci numarası yazılabilir. Önemli olan her öğrencinin bir tane bir öğrenciye karşılık gelen bir değer olması. Yani unique ID olması lazım. Buradaki ID'nin tekrar etmeyen bir sayı olması lazım. Bunu bu şekilde dolduruyoruz, bırakıyoruz. Veri hazırlama sekmesine geliyorum. Buradan Excel dosyamı seçin diyor. Buradan örnek veri Excel'imi seçiyorum. Masa üstünde örnek veriyi seçtim. Sonraki adıma geç diyorum. Zaten eğer her şeyi doğru yaptıysanız şu OPAC ID, OPAC ID, kurum kodu, kurum kodu, öğrenci no, öğrenci no şeklinde her alan birbirine karşı denk gelip oturacaktır. Ben şubelere göre değil de sınıf düzeyine göre bir sınav yapmak istiyorum. Buraya sınav kodu girebilirsiniz ya da hiç değiştirmeden kalabilir. Örneğin sınav kodu şu şekilde olsun. Sınav kodunu bu şekilde girdim. Sınav adı izleme sınavı diyorum. Sınavın adını da verdim bu şekilde. Kelebek sistemi olacak. Normal sistem olacak. Kitapçık turu. İki kitapçık olsun. A, B kitapçığı olsun. Excel <clears throat> oluşturuyorum. Masa üstüne oluştur. Şu anda bize yeni veriler isimli bir Excel oluşturdu. Artık şöyle yapayım. Örnek veriyle işimiz bitti. Artık örnek veriyi kullanmayacağız. Bundan sonraki her işimizi yeni veriler isimli Excel'de yapacağız. Açayım bakayım şu şekilde. Sadece sonuna şu alanları ekledi. Yaptığı işlem bu. Bunu da kapatıyorum bu şekilde. Daha sonra form oluşturmaya geçiyorum. Yeni veriler isimli masa üstünde yeni veriler isimli Excel'imi seçiyorum. Bir tane taslak seçiyorum. Taslak LGS olduğu için CK16'yı seçiyorum şu şekilde. LGS uygun optik form. Daha sonra şu ilgili yerleri dolduruyorum. Şurayı kaçırmayalım. Bir kare kod ekliyorum. Sağa tıklıyorum. Kare kod yap diyorum. Şurada kare kodumuz burada olacak. Sol üst köşede olabilir. Eğer olur da kare kodu okuyamam, öğrenci karalarsa içindeki ne yazıyor? Bunu okunamayan formlar menüsünde kullanacağız. Şuraya aynısından atıyorum. Ad soyad, öğrenci ad soyadı, numara, Buraları hızlandırabiliriz. Evet, optik formumuzu bu şekilde oluşturduk. Şuraya kitapçık türünü bırakalım. Bunun boyutunu biraz büyütelim. Örneğin 220 yapalım şu şekilde. Taslağı kaydedelim. Bir ön izlemesine bakalım. Oluşturulan optik formumuz şu şekilde olacak. Evet, tamam. Genel manada tamam duruyor. Tamam. PDF oluştur diyorum. Buradan eğer sınıf listesi isterseniz sınıf listesi oluşturabilirsiniz. Sınıf listesine gerek yok. Kurum kodu diyorum. Kurum koduna göre oluştur. PDF'leri oluştur. Masa üstüne. Evet, PDF'imi oluşturdu. Burada açıyorum. Bu şekilde. Evet, 5 öğrencim vardı. Her öğrencime oluşturdu. Bunu yazdırırken şu şekilde yazdırıyorsunuz. Şurada gerçek boyut seçili olmasına dikkat edin. Yazılımsal olarak ben gerçek boyut seçtiriyorum ama siz yazdırırken dikkat edin. Buranın gerçek boyut olmasına dikkat edin. Ya bunu siyah beyaz ya da renkli fark etmez. Çıktı alıyorsunuz, öğrenciye dağıtıyorsunuz. Daha sonra dağıttıktan sonra öğrenciden geri topluyorsunuz ve imajlarını tarattırıyorsunuz. Ben daha önceden hazır paylaştığım örnek imajlar vardı. Bunları tarattırdım. 5 öğrencimizin imajında doldurduğu optik formlarını tarattırdım. Tarattırırken önemli olan 300 dpi'da tarattırmanız gerekiyor. Onu da şuradan anlayabiliriz. Sağ tıklayıp ayrıntılar kısmından şurada 300 dpi görüyorsunuz. Zaten A4 boyutundaki 300 dpi taratılmış bir dosyanın boyutları 2480 3507. Bunlar bu şekilde ise hiçbir sorun yok. JPEG uzantısında tarattırdım. Burası TIFF, PDF olmaz arkadaşlar. JPEG, JPG ya da PNG uzantılı. Yani bu üç uzantıdan biri olması gerekiyor. Dosyalarını da tarattırdım. Şimdi okuma ayarı. Bu hazır bir form olduğu için CK16 hazır bir form olduğu için şuradan ÖDM hazır form verilerinden form verilerini getir diyorum. CK16 seçilen verileri kaydet diyorum. Tamam. Evet. Şu anda hiçbir şey bir işlem yapmadan okuma işlemine geçip okumaya başlayabilirim ama şu seçtiğimiz ayarlar doğru mu? Bunu bir bakalım. CK16 resim al diyorum.
Buradan CK16'yı tekrar seçiyorum. Evet, yeşil alanlar bu bubble'ların yuva dairelerin içine oturmuş. Demek ki ben bunları okuyabilirim. Örneğin siz burada varsayıyorum. Şurada 20. soru okumayacaksınız. Şuraya birinci sütunu 19'a çektiğinizde gördüğünüz gibi yeşil alan kaldırıldı. Artık bunları okurken bu optik formda bu alanı okumayacak. Geri 20'ye çıkartıyorum. Evet, şu şekilde artık tüm alanları okuyacağız. Okuma işlemine geçiyorum. Taran dosyalarımı seçiyorum. Örnek taramayı seçtim. Burada gördüğünüz gibi 5 tane dosya var. Okumak istediğim CK16 dosyaları okumaya başla diyorum. Şu anda kare kod okunamayan bir dosya, kare bulunamayan bir dosya. Okunan form sayılarını da şurada görüyorsunuz. Evet, 5 dosyanın 3'ünü okudu. Birinin kare kodunu bulamadığı için okuyamadı. Birinde karesini bulamadığı için okuyamadı. Burada okunamayan formlar bölümüne geçiyorum. Burada kare kod hatalı dosya. İşte gördüğünüz gibi öğrenci kare kodu karalamış. Bunun okumanın yöntemi şu. Şuradan sayı butonunu seçiyorum. Kare kodun içindeki bilgiyi biz buraya koymuştuk. Şu şekilde alanda oku diyorum. Okunan bilgileri kaydet diyorum. Şurada Excel'imizdeki farklılık var. Bu daha önceden taranmış bir imaj olduğu için biz 42, 42, 2 koymuştuk. O yüzden farklılık olabilir. Ona dikkat etmeyin. Evet, şu anda okudu arkadaşlar. Bilgileri kaydet diyorum. Kare hatalı dosyamdan geliyorum. Şurada kare kodu oku diyorum. Okuyamadı. Biraz koyulaştırayım. Kare kodu oku dedim. Evet, şu anda okudu. Burada da cevabı okuyamayacak. Çünkü kareyi bulamıyor. O da şu. Ya öğrenci bir çizgi çizmiştir ya da bir gram yazıdan çıktı alırken çizgi oluşturmuştur. O yüzden kareyi bulamadığı için buradan siyah çizgiyi kaldırmamız lazım. Beyaz kalemi alıyorum. Şurayı şuradan ayırıyorum. Aynı şekilde şurayı da şuradan alıyorum. Oku diyorum. Okudu. Okunan bilgileri kaydettik. Tamam. Şu anda okuma işlemimiz de bitti. Bunu nereden anlayacağız? Şurada optik taramanın içine giriyorum. Şurada gördüğünüz gibi açtığımda 2, 4, 5. 5 tane dosyamın okunmuş olduğunu görüyorum. Burayı kapatıyorum. Burayla işim yok artık. Şimdi analize geçelim. Analize alacağım. Öğrenci listemi seçiyorum. Masa üstündeki yeni veriler isimli Excel'imdi. Sonuç dosyamı seçiyorum. Optik taramanın içindeki kurum kodumla başlayan TXT'mdi. Cevap anahtarımı seçiyorum. Cevap anahtarını şöyle oluşturmadık ama şu hazır bölümden alayım. Şöyle yapayım. Veri hazırlamada örnek bir dosyası.
Evet, bunu da şu şekilde şuraya aldım. Açtım. Evet. Şunun aynısını kullanıyorum. Herhangi bir değişiklik yapmıyorum. Kapatayım şunu. Analize geldim. Öğrenci dosyamı seçiyorum. Sonuç dosyasını seçiyorum. Cevap anahtarını seçiyorum. Değerlendir diyorum. Evet, şu anda değerlendirme tamamlandı. Artık şuradaki gördüğünüz 11 karneyi alabiliriz. Karnelerimiz şu şekilde. 1'den 11'e kadar. Burada tüm karnelerimiz var. Hangi karneye ihtiyaç olarak kullanacaksanız onu alabilirsiniz. Ben öğrenci karnesi 1 alayım örneğin. Ve sınav adını yazayım. Düzeltme formülü uygula de şu demek. Net hesabı yapsın mı? Yani öğrenci karnelerinde netlerde olsun mu? Eğer olsun istiyorsanız bunu işaretleyin. Karne oluştur diyorum. Masa üstüne oluştur diyorum. Şu anda oluşturdu. Şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi karneler de oluşturuldu. Evet, şurada dikkat ederseniz bir artıydı. Birinci soruyu herkes için doğru yaptı. İkinci soru gördüğünüz gibi soru iptal edildi. Öğrencinin diğer işaretlediği, cevapladığı sorular, öğrencinin sınıf içindeki durumu, okul, ilçe, il ve Türkiye geneli, bunlar katılım sayıları, doğru, yanlış, boş ve net bilgileri. Evet, bu şekilde.